Çocukluğundan beri böyle tuhaftı. Bir şey taktı mı takar. Neydi mahall- mahallede birine sinirlenirdin, döverdin değil mi? Zaten bunu erkek sanarlardı. Ki çok da bir şey değişmedi.
O benim amcam zaten. Babam evde kaldı diyordu.
Kaan.
Evet. Senin en fazla kaç ne? Üç, üç flörtün vardı değil mi? Hepsi de üç günden fazla sürmemiştir. Neyse güzel. Benim için harika. Kafa rahat. Ah mis. E Yağmurcuğum başka ne var?
Tatlı fırında kabak. Getireyim mi?
Doğru karamelize oldu mu? Yani genelde bu ayarı kaç, kaçırdığın için ben bir bakayım kıtır kıtır olsun.
Ben de geleceğim.
Gel. Gel bakalım şu kabaklara.
Hayır yani.
Oh!
Bir şeyi de bilmeyin. Açma sakın fırını.
Ben köftede kaldım vallahi. Niye yemiyorsun?
Babamla ilk defa Antep'ten İstanbul'a geldiğim gün. O gün birlikte bir köfteciye gitmiştik. Böyle Eyüp taraflarında bir yerde herhalde. Böyle beş altı yaşlarında falan. Yani artık ilk defa vakit geçiriyoruz diye mi bilmiyorum. Baş başa çok mutluydum. Sonra ben çok aradım ama bir daha bulamadım.
Bulamadığından mı <laughs> yemiyorsun yani köfteyi?
Babam o gece kalp krizi geçirdi. Ben çocuk aklımla bir daha hiç o kadar mutlu olamayacağım diye kurdum herhalde. Hiç o günkü kadar mutlu olamam diye.
Olursun ya. Niye ağlıyorsun sen de ya Nilüfer? Şş. Eyüp mü dedin kız sen?
Yıllar oldu. Çoktan kapanmıştır. Bir de Tahinli Kemal Paşa yemiştik. Onu hatırlıyorum.
Buluruz yani. Bulursun belki bir gün. Gidersin yersin yine.
Köftesinde değilim de babamla gittiğimiz son yerde orası. Ben mutfaktan şey getireyim.
Heh, buldum. Hmm. Yüksel dedem almış.
Telefonlar bu telefonlar.
Sana bir şey diyeceğim. Şu sizin birime yeni gelen Ela var ya.
Nereden tanıyorsun Ela'yı?
Bizim bu yan eve taşınmış.
Ay keşke Fener'e taşınsaydı.
Ay Allah Allah, taktın şu fenere ya.
Koskoca İstanbul'da başka yaşayacak yer mi yok? Yani affedersin de büyük tesadüf.
E ben de öyle düşündüm. Sen söylemişsindir zannettim ama kendi bulmuş. Tatlı kadın ama. Yani sevdim ben. Gerçi üzüldüm kadına.
Neden?
Sizinle çalışacak ya.
Öpsün başına koysun.
Baba bak, Barca abi ne yaptı?
Vay Kaan, gerçekten Barca abin ne kadar harika bir adammış.
Ya yapma şunu.
Ay ilk defa, ilk defa hayatımızda oğlumuza uyuz oluyorum gerçekten. Bu öküzün nesini beğeniyorsunuz Allah aşkına? Ha? Zaten oğlumuz kız olsaymış direkt halısı olurdu.
Hayda! Bana niye bulaşıyorsun acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.